Selamlar dostlar, efsanevi GTA 5 Enhanced hikaye bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde 3. kişi olan Trevor'ı açacağız. Biliyorsunuz Michael'la Franklin vardı. Kişiler arası, karakterler arasında gezdiğimiz. Trevor'ı da açacağız. Hatta göreve giderken bir banka aracını bile soyacağız arkadaşlar. Daha sonra Trevor'la tanıştıktan sonra Trevor bir arkadaşıyla tanışacak ve büyük bir çete peşimize takılacak. O çeteyi atlattıktan sonra daha büyük bir çeteyle çatışacağız arkadaşlar. O çeteyle de bu yüzden çatışacağız. O bölgedeki büyük uyuşturucu baronunu ele almak için, ticaretini ele almak için onunla birlikte çatışacağız ve arkadaşlar gerçekten zorlu bir çatışma oldu. Yani en az 100 kişiyle çatıştık. Ya hatta şöyle söyleyeyim, görevi 3-4 kere kaybettim. Tekrar denedim, kaybettim, tekrar denedim. En sonunda görevi geçtik. Yani video çok güzel, heyecanlı bir video oldu. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Evet dostlar, hemen şöyle bir Franklin'le tekrar oyuna başladık. Michael'ın evine doğru gidelim hemen. Orada yapacağımız görevler var. Çalış abi, bu niye geç çalıştı? Bir dakika. Motor da burada duruyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Motoru da Lamar'dan almıştık. Bu şekilde hemen Michael'ın evine gidelim. Abiler yalnız şurada bir güvenlik minibüsü varmış. Yolda giderken denk geldi. Galiba bunun içinde para var arkadaşlar. Oyun bizim bunu soymamız falan istiyor olabilir. Bir dakika abi. Sürücüyü bir indirelim. Tamam, o gitti galiba. Yo abi gitmedi bu. Zırhlı minibüs olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi. Adam hariç her yeri taradım, gördünüz mü? Aa öldü öldü öldü, bir dakika. Bir dakika abi. Tamam geçelim abi ona. Arkadaşlar galiba içinde para var. Yani bu görev değil, yolda gördüm ben bunu. Şunu bir şöyle bir tenha bir yere götürelim abi. İnşallah bu hantarla şeyden kaçabilirsek. Bir dakika abi, bununla nasıl kaçacağız ya? Arkadaşlar oyunda şu minibüstür, otobüstür, onlarla polisten kaçmanız imkansız gibi bir şey. Bak şimdi nasıl kaçacağım abi? Bu yavaşlıkla. Abi bir dakika. Abi görme. Ah tamam. Şimdi abi bunun kapılarını nasıl açacağız biz? Arkadaşlar 5500 dolar para çaldık. Yolda gördüğümüz şeyle. Franklin'in parası 6000 dolar oldu arkadaşlar. Ya biliyorsunuz normalde oyun boyunca 1000 doları falan vardı. Bakın şöyle, bunu GTA'da bu detayı ilk defa gördüm. Hemen şöyle bir araba, hızlı bir araba abi. Şu araba hızlıya benziyor. Yani yolda gördüğümüz bir banka aracıydı o büyük ihtimal. Para taşıyan bir araçtı, onu soyduk. Ama görevden bağımsız başta dediğim gibi. Hemen şöyle Michael'a tekrar gidelim abi. Bir yıldız zaten çok bir şey değil. Hemen gidelim abi. Asıl görevlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, Michael'ın evine geldik. Hemen bu Michael'la ilgili bir görevimizi yapalım. Bakalım ne tarzı bir görev verecek bize veya onunla mı yapacağız? Bir fikrim yok. Hemen bir girelim abi eve.
Allah'ım yarabbim.
Michael salonda galiba. Aynen.
Oh, hey, there you are.
Michael abimiz takılıyor.
What's cracking?
So, we all good?
Hell yeah, we all good.
İyi miyiz? İyiyiz tabii ki de.
We did it.
Yeah, you fucking A right we did.
Başardık. Parayı vurduk arkadaşlar.
So, here's the shot.
Bir bölümdeki öncekinde.
Lester's offloading the gems. He knows a guy.
İzlemek isteyenler izleyebilir.
Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker.
Aslında şu psikopat meskeni. Keyifler yerinde arkadaşlar.
Whew.
Paranın geleceğinden eminiz, keyifler yerinde.
Cheers.
So that's that, right?
I hope so.
The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Senin dosyanı bilen herkes senin derdin diyor.
Davey!
Bu adam kim abi? Ben bu adamı hiç görmedim.
Long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Arkadaşlar Trevor'ın muhabbeti geçiyor gördüğünüz gibi.
Don't worry about Trevor.
Biz ölmedik abi biz.
Trevor's dead. Gotta be.
Dümenden öldük. Birinci bölümde.
Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about.
Her neyden bahsediyorsan diyor.
Really?
Gerçekten mi? Televizyon suçların dayındaki
Criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, crushed
Oh.
mücevherleri de taşların üzerinde
stones, and jewelry.
Hey.
Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
Arkadaşlar bir önceki yaptığımız soygun haberini izliyoruz şu an.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
Hey motorları buradan al dedim.
I don't know anything about that.
And this other guy runs out of the shop.
Oha abi bu ne?
He pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day.
Arkadaşlar Trevor'ı görüyorsunuz. Eyvah eyvah.
You make sure this is one of them. I was pretty scared.
Aha haberi görüyor arkadaşlar.
Back to you in the studio.
Üçüncü karakterimiz de bu arkadaşlar. Biliyorsanız oyunu bilenler için bilmeyenler için anlatayım.
You want to get lit now, sugar?
Yani oyunda oynayabileceğimiz bir karakter bu.
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Trevor. Tüttürmek ister misin diyor. Yok abi.
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again?
Abi bu galiba...
I'm speaking with you, asshole!
Bir dakika ne oluyor abi?
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
Onu anlattım. Ona söyledim.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Leave it, Johnny. Leave it.
The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right.
Ama bu yaptığın hala hiçbir şey
Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
haklı yaptığın değil.
I ain't leaving nothing.
Trevor var ya abi. Çok kötü bir muhabbetteymiş de hiç umurunda değil.
Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Are you? What are you saying?
Öyle mi? Ne diyorsun?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Benim kızımı...
Well, I gotta fuck someone.
<laughs> Muhabbetler çok acayip abi.
You want me to fuck you instead? Is that the problem here?
Muhabbetler.
Take off your pants, cowboy, all right?
Pantolonu çıkar kovboy.
Let's fuck.
Hadi diyor şey yapalım.
You think this is funny?
Get them off!
I told him to leave it, Trevor. I told him, leave it. Leave it.
Shut up, Ron.
Arkadaşlar bunlar şeyde yaşıyor galiba bu Trevor.
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy?
Bu Amerika'da hani uyuşturucu bağımlıların yaşadığı bir yerler var ya, çöl gibi yerler oluyor, terk edilmiş.
Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
Orada yaşayan muhabbetler büyük ihtimal bunlar.
All right, cowboy, hey, I know, hey, come on.
Pekala kovboy hadi iş.
I don't mean nothing by it, man. I messed up.
I know, cowboy. It's okay, man. Give me a...
Biraz duygusallaştık galiba. <laughs> Daha demin bağırıyorduk abi. Aha aha aha. Abi gene sinirlendik. Bu adam var ya tam manyak. Eyvah eyvah.
Fucking shit! Cut! Cut! Cut!
Adamı öldürdük abi.
Cut! Who the fuck are you speaking to?
Adam var ya ağzına sıçtık. Sen kiminle konuşuyorsun lan?
Who? Who?
Kiminle?
I'm talking to you, huh?
Sana söylüyorum ha.
Fuck! Huh?
Johnny!
Next time, don't get in my fucking face!
Eyvah abi, adamın var ya.
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap!
Manitasının önünde adamı öldürdük.
Get up! Get up! Fuck you then!
Ayağa kalk diyor. Abi arkadaşımız mıydı bizim o ya?
Wade.
Eyvah eyvah. Trevor harbi manyak abi. Trevor. Büyük ihtimal şimdi Trevor'ı canlandıracağız. Aynen.
That goofy cowboys forced our hand.
Trevor'ın da arabası bu abi. Dediğim gibi arkadaşlar mekan öyle bir mekan yani.
We gotta find the rest of the lost.
Amerika'daki bu uyuşturucu bağımlılarının kaldığı bir mekana benziyor. Abi bu adam baka mı girdi? Bin abi. Trevor'ın da ekibi bu olabilir arkadaşlar. Şöyle bir Grapeseed'e gidecekmişiz. Gidelim abi. Çöl tarzı bir yer.
Wait.
Allah. Oğlum.
This ghost I saw.
Arabaya biner binmez kaza yap.
His name is Michael Townley.
Neyse abi geçelim hemen.
Sounds like he's living in Los Santos. Find him!
Abi Trevor'da şu anda Trevor'da oyunda açıldı arkadaşlar.
Wade. You just mean I don't have to come see the bikers? We're in a hurry, but not that much of a hurry.
Bakalım nasıl bir muhabbet dönecek. Hemen dediği yere gidelim abi.
Johnny in the desert and then down that big Ashley you did, then they don't need to find out about it.
Baksana arabalar falan bölgeye göre değişiyor arkadaşlar. Her bölgenin ayrı bir arabası var.
You think it's
Evet arkadaşlar mekana yaklaştık.
Over by the farm on the right.
Bu görevimize bakalım.
Whoa, whoa, whoa.
Bir dakika abi. Bunlar kim ya arkadaşlar?
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Motorlar falan acayip.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago.
Johnny anı arıyor. Oh biliyor musun? İşin aslı 10 dakika önce.
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
<laughs> Eğer o kızla uğraşırsan Johnny sakin kalmayacaktır.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh?
Oo gerçekten mi?
Well, why don't we just ask him then, huh?
O zaman neden ona sormuyoruz ha?
Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that?
Üzgünüm, o da neydi?
Well, no, you don't mind?
Hayır hayır. Arkadaşlar ayağıyla ezdik ya şu anda.
Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
Kalan tek parçam beyninden küçük bir parça mı? Oha abi.
Well, thank you very much, cowboy.
Adamın beyni ayakkabımıza yapışmış.
Bullshit! Oh, I like his denial.
Onu aldık.
That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh?
Bunlarla bir çatışma muhabbeti olabilir arkadaşlar.
Well, looks like you got something you want to say, huh?
Görünüşe göre söyleyecek bir şeyleriniz var ha.
You got something you need to say?
Söyleyecek bir şeyimiz mi var?
This better be bullshit.
Oh, where are you guys going, huh?
Abi biz var ya harbi tehlikeliyiz. Kimse bize sataşmıyor arkadaşlar.
Let's go, ladies!
Adamlar kaçıyor. Bize takip edeceğiz. Hemen devam abi.
All right. We follow the van back to the rest of them.
Bunları indireceğiz abi büyük ihtimal.
Then the Lost MC are out of this region for good.
Of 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 of. Şöyle bir deniz var arkadaşlar yanımıza. Şunları indirelim abi. Tamam bir tanesi indi.
Down he fell. They're a fine kill. Two makes nice work.
O da indi abi. Şimdi o arabayı da...
Now we follow the van back.
Allah!
In! Now!
Abi gel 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 gel. Oğlum bu adam niye düştü ya? Vallahi görev iptal olacak. Abi sen bu araba niye iki kişilik arkadaşlar?
They're way out front.
Vallahi inşallah yakalarız.
Try saying that again.
Tamam tamam yakaladık galiba arkadaşlar.
Did you see the look on their faces?
Oğlum çöl yol ya arkadaşlar. Bayağı kullanması bayağı zor.
Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are.
Şunun lastiğini bir vurayım abi. Bu araba değil.
You need some seatbelts
Here or straps or something.
Lastikleri vurabilirsek.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Bayağı keskin bir dönüş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oh.
Ah!
I thought you was letting them go to the others.
Abi şu arkadaki düşmesin yeter. Yola çıkmam lazım. Heh.
Aren't we meant to be letting the van run?
Abi lastiklere.
I can't see us taking out all the bikers disco, boss.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
I mean, there'll be some by that airstrip, some over, you know, by that.
Arkadaşlar bu arada istemeden köpeği ezdik ama.
Yeah, not today. Their time will soon be upon them.
İstemeden oldu artık şu.
If we go off the side on the left there, we should make it across.
Bu araba niye durmuyor abi?
Maybe you should hold off shooting the van. Hold off till we get there, right? The van won't get there if we shoot it too much.
Abi lastikler patladı mı ya? Bu adam nasıl böyle gidebiliyor? Bunu takip ediyor olabiliriz. Bir dakika.
Do we know where they're going yet?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Once you know, you could drop me and Wade at the trailer.
Bir dakika abi, bu adam niye ölmüyor?
Maybe bring Shep to finish them.
We do this now, Ron, all of us.
Şöyle bir sıkmaya devam edelim arkadaşlar.
I thought you was letting them go to the others. Aren't we meant to be letting the van run? Maybe you should hold off shooting the van.
Oğlum adam herhalde zırhlı bir araba falan kullanıyor olabilir.
We're right on these pricks.
Vallahi mermimiz bitti arkadaşlar. Neyse abi.
Where we go? Come on.
Arabayı bir takip edelim bakalım ne çıkacak. Mermimiz bitti zaten. Diğerleri de ateş etmiyor. Bayağı heyecanlı bir kovalamaca.
Come on, come on.
Oh, look, look, they're pulling up. You did it, Trevor. They're stopping.
Başardık Trevor, duruyorlar diyor abi. Adamlar durdu. Bir dakika.
Sit back and watch the show, you useless pricks.
Motorcuların işini bitir. Motorcuların işi bitti abi zaten.
Stay away from me!
Bir dakika, bir dakika. Motorcular var arkadaşlar ekstra.
He killed Johnny.
Al ağzına. Al ağzına. Bir dakika abi. Seni de indirelim. Dur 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 dur.
Step right up, step right up.
Bu da indi, bir dakika. Var mı abi başka ölmek isteyen? Bir dakika, sen varsın. O da öldü abi, bir dakika. O da öldü.
Don't worry, plenty of me to go around.
Başka başka.
Right at me, cocksnot!
Bir dakika abi, düşürdük. Adam kaçıyordu, düşürdük. Bir dakika. Oğlum patladı, ölsene.
Now, who have I left out?
Tamam abi, o da öldü.
You forget how to use your horn?
Dur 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 dur.
Have some respect for pedestrians. That's what happens to reckless drivers.
Tamam öldü öldü, bir dakika. Canımız az kaldı abi, dur. Sen de öyle abi. Bir dakika, oraya vuramıyoruz galiba. Abi öldük. Bir dakika, daha dikkatli olmam lazım. Aynı yerden devam. Daha dikkatli olmamız lazım. Ortalık kalabalık abi.
Understand your pain, friend.
I'm here to offer a way out.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani diğer bölümleri şey yaptım. Geçemediğimiz yönü. Buradan devam ediyoruz ama adamları öldür öldür bitmiyor arkadaşlar. Öldür öldür bitmiyor.
Come out and avenge your fallen comrade.
Bir dakika. Bir dakika başka. Şurada biri var. Tamam, o da gitti. O da gitti.
Get to safety.
İleride biri daha gözüküyor ama dur. Çok kalabalıklar abi, çok. Bir dakika, bir dakika.
Don't worry. Plenty of me to go around.
Sen de gittin, bir dakika. Seni de indirdim.
You're going nowhere.
Dur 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 dur.
Get to cover. I warned Johnny, and I'll warn you the same.
Bir dakika abi, yanlış yer. Aa. Bir dakika abi, çok yanlış yer, çok yanlış yer. Da oğlum. Şuraya duralım abi.
Now, who have I left out?
Lan öl.
Industrial accident!
Abi arkamızda kim var?
On our bikes, are we?
Abi dur, var. Adamlar geliyor arkadaşlar.
I warned Johnny, and I'll warn you the same.
Habire bir adam geliyor. Bir dakika. Bu da öldü. Başka. Bu da öldü abi.
Oh, man, you're kidding me. Let's have some fun.
Kamyonete göre geri dön. Arkadaşlar tamam. Galiba temizledik. Bir dakika. Kamyonete geri dönmemizi istiyor ama etrafta da düşmanları var anladığım kadarıyla. Hemen devam edelim abi. O aynen bizim kamyonet orada.
Can I get you two anything?
Git git git, koş koş abi.
Soda? Snacks? No?
<laughs> Bir şeyler ister misin?
Get in the fucking truck.
Soda, aperatif, bin şu araca diyor.
Wade? What are you still doing here?
Abi büyük bir çeteye karıştık var ya.
You said? I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right?
Allah'tan bak kimse ölmemiş de biz birkaç kere öldük.
You looking for motivation? And get me some sticky bomb!
Bu adam niye binmiyor abi? Gölün yanındaki karavana gidiyor. Tamam. Gölün yanında bir karavan varmış. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ortega lives near here. Let's go see him.
Bu kim abi?
It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas?
Şizofren bozuk ulaşacak bir şeydir anlıyorum ama zaten
Man!
The Aztecas.
Azetçiler adamım diyor.
It's just a name.
Anlamadım abi.
Is he Illuminati as well? And a wacky? Huh? One of those lizard people?
Illuminati falan diyor. Abi biz kime bulaştık?
I got this Chinese contact you can meet at the inn.
Arkadaşlar geyiği gördünüz mü?
He'll buy all the meth we can cook.
Çölde hani hayvan vesaireler falan da değişiyor.
Our enterprise ain't just about meth.
Güzel detaylar.
It's about guns, too. The Aztecas control the guns, so we're taking them out.
Burada ne var abi? Tamam. Karavana geldik.
There he is. Let's wake him up.
İşte orada onu uyandıralım.
What? With the truck?
Abi karavanı ititleyeceğiz galiba.
No, come on.
Bir dakika. Bununla mı?
Ortega runs the whole county.
Hayır hadi ama.
No, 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 no,
Don't
Ortaya
no, no.
anymore.
artık değil. Karavanı göle doğru itiyoruz abi.
Come on!
You wanna...
Arkadaşlar. Adamın evini yıkacağız arkadaşlar. Adamın evini başına yıkacağız.
Ah! Fuck!
Tamam. <laughs>
Ortega! You!
Aa gitme dur. Buradan da içeceğiz.
I'm...
Evet abi, Trevor böyle bir adam işte.
What the fuck, Trevor?
Trevor adama acımaz.
This is the fuck, my soggy friend.
Islak arkadaşım.
You are out of business.
Senin işi bırakıyorsun.
The Lost MC are out of business.
Lost MC işi bırakıyor.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Bu bölgedeki silahlar ve uçlar Trevor Phillips işletmelerine geçiyor. Ya da bu iş hiç yürümez.
Saying something don't make it true.
Bir şey söylemem, bunu hayata geçirmeyeceğim.
No!
Ortega'yı tehdit edelim abi. Nasıl tehdit edeceğiz?
This is happening.
Bir dakika. Şöyle sıksak.
The shot callers ain't gonna be happy.
Bu emri verenler pek memnun olmayacak.
Think about it.
The Aztecas is an international enterprise.
Azertler uluslararası bir kurtuluş.
I don't like the way he's looking at me.
Sen ne diyorsun oğlum? Biz de bir yüzden hayırdır uluslararası kurtuluş falan.
I always let you operate. I didn't have to.
Bir dakika abi, bunu nasıl tehdit edeceğiz?
I think he gets it.
I thought you was crazy, man, not stupid.
Şöyle yapsak. Sıçarım ağzına.
You sure you want to do this?
Anladın mı lan beni? Bunu yapmak istediğinden emin misin diyor.
We was always cool.
Bir dakika abi, nasıl yapacağız bunu?
He's looking at me.
They're gonna green light you after this.
Arkadaşlar bunu nasıl edeceğiz? Şöyle bacağını sıksak daha
Think about it.
Oh, that feels better!
iyi hissettiriyor.
You sure mean business.
Gerçekten iş istiyorsun. Kamyonete bin. Arkadaşlar bu Azetka diye bir şey varmış.
We can go now, right?
Adamlar uluslararası bir uyuşturucuymuş. Onun şeyine çökmeye çalışıyoruz. Bir dakika abi, hemen devam. Şu anda yaptığımız iş bayağı büyük bir iş.
This is an unprecedented turn of events.
I always said I was gonna take over.
Galiba şu an eve doğru gidiyoruz. Anlamadım.
People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking party.
Bakalım nereye götürecek bizi. Hemen gidelim abi.
You calling me a bullshitter, friend?
Yola çıktık aynen.
Clearly not. No way. You're a man of your word, as evidenced by said events.
Kesinlikle değil asla. Sözün adamısın. Sözlü olanlarla kanıtlandı diyor.
If I say something is going to happen, it's going to.
Tabii abi, sözümün adamıyız. Bu bölgedeki uyuşturucular bize ticaret vesaire bize geçecekmiş arkadaşlar.
Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
Anladığımız kadarıyla.
Understood. Yes, sir.
If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am. I'm not gonna raise my balding head on a beach in 10 years' time saying,
All is well.
Is this about the ghost?
Michael fucking Townley, yes it is!
Oh, you told me about him, your old running buddy. And who is the other one?
Brad was the other one. He's locked up in a federal penitentiary. When he finds out Michael survived that job.
Yeah. What do you think happened?
Evet.
If I knew what happened, I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance.
Evet arkadaşlar, Trevor'ın evine geldik. Bu görev bu kadardı galiba, bakalım.
Some say ignorance is bliss.
Ekstra bir şey var mı?
Get out of the car, Ron.
Bazıları cehalet mutlu eder diyor.
I need time to think.
Arabadan in Ron. Düşünmek için zamanım var diyor.
Ron!
Bu da bizim adamımız abi. Biz nereye gidiyoruz? Bu Trevor'ın evi, araçlarınızı garaja park ederek kaydedebilirsiniz. Herhangi bir Los Santos modifiye garajında aracınızı kişiselleştirebilirsiniz. Abi bu nasıl bir ev? Arkadaşlar bu Trevor'da galiba uyuşturucu muhabbetleri var. Karavan etrafında dolaşıp yatacak bir sürü şey, yapacak bir sürü şey bulabilirsiniz diyor. Arkadaşlar ev berbat. <laughs> Abi eve bakın. Bir dakika abi, evimizi bir... Trevor'ın evi vlog arkadaşlar. Evet, vlog çekiyoruz. Şöyle. Şöyle bir oturma masamız. Şöyle bir biramızı içelim abi. Vay adamım vay. Abi adam harbiden psikopat çıktı ya. İn abi oradan. Evimizi biraz daha gezdirelim arkadaşlar. Şöyle bir televizyonumuz var. Dövme salonları diyor, tamam. Abi bu evi toparlayamıyoruz mu? Gözünü seveyim Trevor, bu ne? Thriftex. Yayalara etkileşime girmek için E tuşuna basıyor. Yayalarla. Tamam abi. Ne aldık la biz? Neyse dur. Gardırobumuz var mı abi bizim? Oo, kıyafet bakalım arkadaşlar. Takım elbisesi var mıymış ya bu adamın? <laughs> Arkadaşlar takım elbisemiz yok. Bir dakika. Eşya yok. Gözlükler, gözlük var mı abi? Ceketler diyor. Giy. Pantolon var mı? Abi şu pantolon daha yakıştı bence. Bunu giyelim dur. Gömlek mi? Yok abi bu değil. Tişört. Tişörtlere bakalım abi ne var? Yok, beyaz tişört daha iyi arkadaşlar. Aynen böyle iyi Trevor.
Speak!
You know I don't like using these things.
Ron ekip aradı arkadaşlar. Ekipten arkadaş.
Then make it quick.
O zaman çabuk ol diyor.
That business thing's been set up.
Bu iş meselesi bahane oldu.
The Chinese guy, Mr.
Çinli adam Bay Cheng otelde.
Chang, is at the inn.
You said
Telefonda mı söyledin? Senin sorunun ne? Lanet olsun Ron.
Fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you and you know how I feel about that!
Şimdi seni cezalandırmam gerekiyor. Bu durum için neler hissettiğini. Evet arkadaşlar şöyle bir uyuyalım. Arkadaşlar bu GTA 5 videomuzda bu kadardı. Trevor'ı açmış olduk ve Trevor'la ilgili birinci görevi yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.